Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyorum.
Ne? Oh.
Beyza da var. Beyza konuş.
Bu bölümün ismi
Ne?
E G G ters M A R.
He, bende var mı bakayım. Neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TNT kafa göstereceğiz. Yani bomba oyunu yani. Kafanızda bomba var. Saniye var. Eğer saniye içinde başkasına dokunmaya çalışacaksınız. Eğer saniye biterse siz ölüyorsunuz. Eğer başkasına verirseniz o ölüyor. Oyun böyle arkadaşlar. Şimdi Beyza'yı davet edeceğim. Tıklıyorsunuz. Böyle neyse. Arkadaştan şuraya basın. Şu arkadaşa basıyorsunuz arkadaşlar. Burada parti açılıyor. Yani oyun. Şimdi Beyza'yı davet edelim bakalım.
Geliyorum. Geldim. Kaynaklar.
Bu arada arkadaşlar neden öğleden sonra çektiğimi biliyorsunuz ki artık okulda açıldı. Ve benim dersim 3.30'da bitiyor.
Benim dersim 2.30.
Evet. Şimdi giriyoruz arkadaşlar, siz de merak ediyorsanız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, merak ettiyseniz. Burada biz Bera yan tarafta, ben de öbür tarafta. Arkadaşlar benim okulum burada 1E.
Bana yakın yani.
Evet.
Babam diyor. Ben de 5C.
Oo, kasıyor. Tablet kasıyor.
Hayır, tablet kasmıyor. Çok kişi var. Çok kişinin yanından uzaklaşalım arkadaşlar.
Allah. Oo, kasıyor tablet.
Bak burada.
Donuyor.
Beyza köşeye gelince kasmıyor. Allah! Arkadaşlar buradan atlıyorsunuz.
Bere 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 gel gel gel.
Şimdi arkadaşlar burada bomba kafa nerede, bomba kafa?
Lan gel dans yapalım gel. Bomba kafamı.
Bomba kafa şu anda aşağı atlamış galiba. Gel Beyza, biz dans edelim.
Dur beni. Evet. Dans edelim.
Arkadaşlar elmaslarla, yani mavi elmaslarla 99 elmaslarla bundan alıyoruz.
1, 2, 3.
Bir dakika Beyza ya. <laughs> Beyza dur bir. Tamam. Hadi.
Tamam. 1, 2, 3.
3, 2, 3.
İlk ben yaptım ya.
Hayır hayır.
Hayır, ilk ben yaptım.
Ya Beyza kafanı kıracağım ha. Arkadaşlar Beyza yanlışlıkla erkek olmuş. Hadi.
Hayır, yanlışlıkla değil, kendi kendine oluyor.
He.
1, 2, 3. Ya ben yaptım yine.
Hayır. Bak.
Aa, evet.
Bak bak.
Oo.
<laughs> Bakın arkadaşlar, dans ediyoruz. Yani oyun böyle arkadaşlar. Neden girmediğim için yani kasıyordu. Tablet bazen kasıyor oyuna girince, o yüzden girmemiştim. Sadece Blockman Go'yu göstermiştim. Şimdi oyun böyle arkadaşlar. Kıyafete basıyorsunuz. Kıyafet alıyorsunuz. Ve bir tane bölüm çıkıyor. Yaprak çıkıyor böyle. Değiş tokuşa basıyorsunuz. Oradan yaprağınız kaçsa onlardan alabiliyorsunuz. Yani öyle. Yani ben hepsini aldım. Bir tek para kaldı. Parayı da alırsam bitiyor. Arkadaşlar kafamızda bomba oluyor yani.
Evet.
Başkasına kendi kendine böyle ışınlıyor. Bombayı kafasına sokuyor bombayı. Sonra saniyelerce kişi arıyorlar. Eğer bulamazsalar da ölüyorlar. Buradan da Round 2 Goal Run,
Dansım bozuldu ya.
yani bomba kafadan kaçma oyunu.
Hadi dur. Heh. 1, 2, 3. İnşallah biz olmayız. Oo, bomba kafaya görüyorum şu arkasında balonlu olan.
Bakayım.
Bak.
Aa evet, bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle elinde balon olan. O.
Ha, elinde değil, sırtında.
Sırtında balon olan. Kafasında bombayı gördünüz mü arkadaşlar?
Ben gördüm.
Bu oyun böyle yani. TNT kafadan kaçma.
Aa, yine geldi ama bu sefer birisine vermiş. Ya niye gidiyorsun?
Gel Beyza.
He?
Bakın aşağıya atlayıp da şu merdivenlerden yine çıkabiliyorsunuz.
Lan neredesin? Atladım.
Buradayım.
<laughs>
Gel şaşırtmacı yapalım onlara. Arkadaşlar buradan kırmızı bölgeye geldiğinizde böyle merdiven çıkıyor. Sizi geldiğiniz yer var ya, buraya götürüyor işte.
Kim TNT kafaydı en son ben gördüm.
Insan bombalıydı ama ay balonluydu ama aa kanatlı, beyaz kanatlı gördüm.
Aa evet evet.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda bana dokunursa ben bomba kafa olacağım ve patlayacağım arkadaşlar. O yüzden bomba kafadan çekilmemiz gerekiyor.
Ya Bera nereye gidiyorsun? Gidiyorsun.
Ama bazı kişiler bize vermiyor yani. Bazı kişiler bu oyunları bilmediği için.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım, gel.
Nerede?
Şimdi bakalım kim olacak. Elimizde arkadaşlar bomba olursa
Ya.
biz TNT kafayız. Yani bomba kafa.
Gitme.
Tamam.
Ya gitmedim ya.
Oyun böyle arkadaşlar. Çok eğlenceli gerçekten. Beyza neredesin?
Arkandayım. Arkana bak.
Beyza niye bağırıyorsun?
Buradayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle tepkiler, böyle mesajlaşma.
Aa.
Ondan sonra arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim.
Öldün mü?
Bir ufak bir işimiz vardı.
Allah, bomba kafayı gördüm şu sarılı kıyafetli.
Gel. Arkadaşlar ben bomba kafa olmamışım yani. Bak. Onu gördüm. Arkadaşlar çok güzel bu oyun gerçekten. Şu ayarlara tıklayıp da oyundan çık, oyuna geri dön, oyun ayarları, arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Böyle oyuna geri döne bastım. Allah düştüm. Aa, düştüm ya.
Nereden düştün?
Ya düştüm. Bir tane boşluk vardı, oradan düştüm ya.
Oha.
Küstüm.
Aa, sensin girlfriend.
Küstüm, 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 küstüm.
Gel buraya bak.
<laughs>
Lan oraya değil, gel şuraya. Hani demin oradan gitmiştin ya. <laughs>
Wow. Heh, gördüm kırmızı bloğu.
Gel.
Arkadaşlar bu kırmızı bloğu görürseniz mutlaka orada merdiven olur. Buradan çıkıp böyle
Surprise.
<laughs> böyle tekrar geri geliyorsunuz. Ana bakayım.
Aa, bomba kafayı gördüm valla, mavi kıyafet.
Allah! Ödüm patladı. Arkadaşlar Beyza'nın aldığı kanat gerçek değil yani. Robot kanat yani, bu da gerçek kanat. Uçabiliyorsunuz. Ama bu oyuna girdiğinizde öyle oluyor. Ana! Lan balon versene. Balon ver. Balon vermeden gitti bana. Balon ver bana, balon balon balon.
Bana da balon. Lan kanki, niye balon vermiyorsun bize?
Gitti. Aşağı gitti. <laughs> Gitti.
Salak kanki. Salak kanki.
Beyza ne diyorsun?
Ha.
Ana bunun <gasps> kral tacısı var.
Hayır.
Heh, dev Beyza onu. Tırış tırış yap.
Ne oldu?
Dev.
Arkadaşlar oyun böyle yani. Yani bu sonsuz bir oyun değil. Kişiler ölüyor, ölüyor, ölüyor. Kaldığı zaman bir kişi ölüyor.
Aa, balon kanki gelmiş.
Ondan sonra
Benim balon kanki gelmiş.
tam ondan sonra bir kişi kalınca o kazanıyor yani.
Balon ver bana. Balon ver gitme. Bana balon ver.
Yay! Çık.
Balon.
Lan çıkıyor.
Balon. Hayır gitme. Ben balon istiyorum. Aldım.
Aldın mı gerçekten?
Hayır, şaka şaka. Hayır, balon çıkarttı.
Lan! Hayır, düştüm. <laughs> Yine düştüm. Baloncu amca aldım. <laughs>
Lan oradan gidince bak şuradan döneceksin, oradan göreceğim.
Arkadaşlar yine düştüm ya. Arkadaşlar burada sonlandıralım bence. Sıkıldık.
Hayır hayır hayır.
Sıkıldık. Daha Beyza 10 dakika oldu.
Sıfır.
10 dakika oldu.
Hayır.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar bence. Bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.